Merhaba arkadaşlar, Sosyal Güvenlik Kurumu yapılandırma başvuruları E-Devlet sistemine eklenmiş durumda. Bugün sizlere Sosyal Güvenlik Kurumu yapılandırma başvurularını nasıl yapabiliriz bundan bahsedeceğiz. Bu kapsamda G S S borçları, dört A, dört B, dört C yapılandırma başvuruları, işçi, işveren yapılandırma başvuruları tümünü kapsıyor arkadaşlar. Yapmamız gereken öncelikle türkiye nokta gov nokta tr adresine giriş yapmak. E-Devlet şifremizi giriyoruz, T C kimlik numaramızı yazıyoruz. Giriş yap diyoruz. Sisteme giriş yaptıktan sonra şuradan kurumlar bölümüne basıyoruz arkadaşlar. Açılan bölümde Sosyal Güvenlik Kurumu'nu bulacağımız için alfabetik sıradan S'ye basıyoruz. Buradan Sosyal Güvenlik Kurumu'nu bulacağız. Şurada en aşağıda Sosyal Güvenlik Kurumu mevcut. Buraya tıkladım. Yapılandırma uygulamaları görmüş olduğunuz gibi bizim seçeceğimiz kısım yedi bin dört yüz kırk sayılı kanun kapsamındaki S G K borçlarının yapılandırılması. Burada ilgili alan mevcut, tıklıyoruz. Yapılandırma durumunu buradan takip edeceksiniz arkadaşlar. Birazdan nasıl başvuru yapacağımıza geleceğiz ama yapılandırma başvurusu yaptıktan sonra durumu buradan aynı bu şekilde başvuru ekranına geldiğimizde buradan takip edeceğiz. Borçlanma tamamlandıktan sonra güncel ödeme planını da buradan indirebileceğiz arkadaşlar. Yapılandırma talebi oluşturma bölümüne basıyorum. Şurada yeni yapılandırma talebi bölümü mevcut, tıkladım. Açılan sayfada yapılandırmak istediğiniz tescil türü soruluyor. Hemen üzerine tıkladım. Şu anda aktif olan borcunuz neyse zaten karşınıza o gelecek arkadaşlar. Bu örnekte Bağkur sigortalı aktif olarak gözüküyor. Seçtim, devam et dedim. Burada yapılandıracağınız tutarı gösteriyor. Toplam ne kadar olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bunun içerisinde faiz de mevcut. Aşağı tarafa indiğimizde ödeme planını görüntülüyoruz. Peşin öderseniz yedi bin yüz seksen altı liraya düşüyor. on iki taksitle öderseniz aylık tutar şu. Ödeyeceğiniz tutar sekiz bin üç yüz liraya çıkıyor. on sekiz ayda öderseniz sekiz bin altı yüz, yirmi dört ayda öderseniz dokuz bin, otuz altı kırk sekiz şeklinde gidiyor. Size uygun olanı seçiyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra şuradaki kutucuğu işaretliyorsunuz ve yapılandır bölümüne basıyorsunuz. İşleminiz tamamlanmış oluyor. Görmüş olduğunuz gibi yapılandırma başvurularını yapmak bu kadar basit. Birkaç tane yapılandıracağınız borç varsa tekrar geri dönüp diğerinin başvurusunu da seçmeniz gerekiyor. Mesela hem dört A hem dört B borcunuz vardır. Tekrar aynı ekrana gelip bu sefer dört A'yı seçersiniz. Onu yapılandırırsınız ve işleminiz tamamlanır. Görmüş olduğunuz gibi işlemler gayet basit. Yine de kafamıza takılan konuları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Nasıl oluyor? Ne? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl nasıl? Nasıl oluyor? Nerede nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.